Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç jimnastik hareketleri yapacağız.
Bir de benimle birlikte birkaç jimnastik hareketi yapacağız. Daha doğrusu o yapacak, ben izleyeceğim. Çünkü ben jimnastik yapmıyorum. Evet, ilk hareketimizden başlayalım. İlk hareket ne olsun biliyor musun? Ayaktan köprüye düş ve köprüden arkaya doğru.
Ayak açacağım.
Hayır. Ayağa kalk tekrardan.
Köprüye düşüp ayağa mı?
Köprüye düş ve ayağa kalk. Köprüye düştün. Ayağa kalktın. Evet arkadaşlar, ikinci hareket olarak eee, ayaklarını yukarıda dimdik tut ve benim yapamadığım şekilde bacaklarını açıp yere düş.
Tamam.
Bacaklarını aç ve yere düş. Evet arkadaşlar, bu hareketi sürekli yapıyor. Hatta bir videoda üç kere yapmıştı. Dört de, dört bile olabilir. Neyse, şimdi hareket arkadaşlar. Yer yeterse takla at, köprüye düş, köprüden kalk, bacak aç. Düşerken bacak aç. Anladın mı? Köprüden kalkıyorsun ya böyle. Buradan atıyorsun ya kendini.
Hı hı.
Atınca ayağa kalkmak yerine bacak aç. Hadi dene.
Köprüye düşeceğim.
Ve kalkarken ha, bacak açacaksın. Ama bunun başında takla atacaksın. Evet. Sizinle beraber yeni yeni hareketler yapıyoruz.
Yer yetmezse de ben aynı yerde yaparım.
Tamam. Takla at, köprüye düş ve inerken bacak aç. Yaptın.
Ama bir de şu salto muydu hatırlayamıyorum ama şu hareketi de yapmak isteyeceğim.
Tamam. Düşerken köprüye de inebilirsin. Ama köprüye yap yaptık zaten.
Zaten ben öğretmen bana öyle gösterdi. Şöyle yapıp şu
Kursa sen ne zamandan beri gidiyorsun? Bir ay olmamıştır değil mi?
Evet, yeni başladım çünkü.
Evet. beş ya da dört yaşından beri kendisi yapıyor bu jimnastik hareketlerini. Kendisi düşünüyor ve kendisi yapıyor. O yüzden hatta öğretmen...
Ama bazı hareketleri sen gösterdin.
Evet, bazı hareketleri ben gösterdim ama ben jimnastiği bıraktım. Ee, ve öyle öğretmeni de hiç bırakmak istemiyor. Jimnastik kursundan.
Evet. Annem şakasına alabilir miyiz diyor. Öğretmen hayır bırakmam diyor.
Tamam. Ee, Sen şimdi başka bir hareket yap hadi.
Ne yapayım? Heh. Geldik en sevdiğimiz harekete.
Ay, bunu yapma ya. Buna çok güçlü olman lazım. Biraz daha geride yap, gözükmüyorsun. Karın kaslarının ve kollarının çok güçlü olması lazım. Gördüğünüz gibi ayaklarını kaldırıyor. Ve bir hareket daha yapalım. Gel şöyle. Ee, ben senin ayaklarını tutacağım. Sen de mekik yapacaksın.
Sen güçlü müsün?
Güçlüyüm güçlüyüm, merak etme. Sen beni güçsüz mü zannettin lan? Hadi. Hadi. İki. Üç. Dört. Normalde bunu bir bayağı yaptırırdım da. Şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için dört tane yeter. Ee, seninle ben farklı bir hareket daha denemek istiyorum.
Ama
Ama bu hareket için yerimizin şey olması lazım. Düzgün olması lazım. Çünkü ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi buradan ben seni tutacağım. Sen bir zıplayacaksın. Şöyle tutacağım seni. Bir zıplayacaksın. Kafamın üstünde takla atıp arkama düşeceksin.
nasıl?
Buradan zıpla, zıplayacaksın. Tamam yapamam. Tamam ben. Biz bu harekete çalışıyoruz ve bir tane video çekip YouTube'da yayınlıyoruz.
Çok zor.
Yapacağız bu hareketi. Buradan böyle zıplayacaksın. Zıpladıktan sonra havada takla atıp oraya düşeceksin. Yani normalde şey yapıyorlar.
Deneyelim mi?
Normalde bir minderin üstüne düşüyorlar. Takla attıktan sonra yatarak. Yatay bir şekilde düşüyorlar. Ayakta düşmek daha zor. Çünkü birazcık daha esnek olman lazım. Ben senin ayakta düşmeni istiyorum. Dene bakalım.
Şöyle mi zıplayayım ya?
Tamam, biz bunu çalışıp YouTube'da yayınlayacağız videosunu. Görüşürüz arkadaşlar. Ee,
Bu, ar- bu arada ben jimnastiği TikTok'ta yapmaya başladım.
ha, evet arkadaşlar, TikTok hesabımız da var. İsmi Nehircim, G Y M olarak yazılıyor İngilizce. Ee, ve arkadaşlar takip etmenizi, takip ederseniz seviniriz. YouTube kanalımıza da abone olup çana bildirimlerin, bildirimlerin gelmesi için çana basmayı unutmayın. Görüşürüz.